Peki gelin öncelikle veri ekleme işlemine bir bakalım. Ardından da diğerleriyle devam ediyor olalım. En son Phonebook database'imizde bir users tablosu oluşturmuştuk. Bu tabloya veri eklemek için arkadaşlar tabloyu sağ tıklayıp Edit Top 200 Row, yani Edit modda bunu açılmasını sağlayabilirsiniz. Açıldığı zaman bu şekilde Excel gibi böyle bir tablo mantığı karşınıza gelecek zaten table'ımız. Ve burada ki kolonlara değerlerimizi şöyle yaklaşayım, gireceksiniz. İşte örneğin kendimi gireyim. Soyadımı girdim. E-mail'imi girdim. İşte telefon burada yazdık gibi, alan kodu varsa işte başında sıfırı varsa sıfırı falan. Ops. Sağ sola giderken dikkatli olun. Kolon hücreler arasında geçiş yapıyor arkadaşlar. Klavyeden yaparken. Mouse'la seçerek gitmekte fayda var. Şöyle kolonları genişletebilirsiniz. Buradaki ünlemler henüz daha bu kaydı ve tabloyu işlemediğim için duruyor arkadaşlar. Şu an bakın şurada bir kalem simgesi. Şu an verileri değiştiriyorsun. Ama daha Enter'a basıp alt satıra geçmedim. Geçmediğim için de şu an veriyi kalıcı olarak içeriye işlemedim. Veri burada yaptığım değişikliği veya ekleme işlemini iptal etmek için ESC tuşuna birkaç kere basarsanız iptal olup buralar boşaltılacaktır. Kayıt ekleme işlemimiz de iptal edilecektir. Birth date'e tarih demiştik. Tarih girelim. Bu şekilde yazıp Enter'a basarsam, tamam daha girmiyorum bir bilgi deyip Enter'a bastığımda arkadaşlar, eğer boş geçemeyeceğim, boş geçilmesine zorlanan bir kolon varsa aşağıdaki gibi bir hata mesajı çıkacaktır ve onaylanmadığını söyleyecektir işlemin. Burada bakın cannot insert the value null, yani değer insert edilemiyor, null değer. Hangi kolonda? Into column from family, family kolonunda. Hangi tablo? Phonebook DB users. Kolon does not allow null, yani boşluğa izin vermiyor ve sen onu boş bıraktın. İçi null. İçinde null yazıyorsa hiçbir şey yok demektir arkadaşlar. Null'ın anlamı bu. Tamam diyorum. From family hatırlarsanız 1 ya da 0 alıyordu. Veri türü olarak ne demiştik? Bit. Buraya evet aileden yaşı işte girdim 33. Maaşı da 1000 lira. Asgari ücretle çalışalım. Değil mi? 1400 mü olmuştu? Hatırlamıyorum. Yazdım. Enter'a bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an bakın bu kalem simgesi gitti ve bütün ünlemler de kalktı. Başarılı bir şekilde veri girişini yaptık tablomuza. Bakın bir yazdığımız yer şöyle true'ya dönebilir.
Ne demiştik? Birin anlamı true yazılımcası. İşte tarih yazdığımız yeri biz 01.01.1900 yazmıştık. O böyle yıl, ay, gün olarak çevirdi aralara tire koyup, olabilir. SQL'in veri tutuş şekli bu formatta ya da görüntüleyiş şekli bu formatta olabilir. O kendisi yönetiyor gerekli şekilde. Ve verimiz, merak etmeyin, doğru bir şekilde girilmiş oldu. Veri türlerimiz. Bir alanın dışında bir farklı formatta bir şey giremezsiniz. Örneğin tarih kısmını işte farklı bir veri türü girmeye kalktığınızda daha deminki gibi gerekli hata mesajını verecektir. Veya işte 25 karakter dedik ama çok uzun bir şeyler yazdık, 25'ten fazla. Enter'a bastığınızda şu şekilde bir hata mesajı çıkacaktır. Mesela burada boyutu açtığınız gibi hani bir mesaj vermiyor ama aslında şu mesajı gördüğünüzde anlayın ki bir yerlerde bir karakter sınırını aşıyorsunuz arkadaşlar. Kolon adı vermese de bunu anlamanız gerekiyor. Peki şöyle bir şeyler yazdım. Tarihi yanlış girdim. Doğum tarihine metin yazdım. Date yazacağım yere enter'a bastığımda ise string was not recognized as a valid date time. Doğru, geçerli bir tarih değil diyor. Bakın, tarih değil dediğinde hemen tarih kolonları nerede, burada deyip onları kontrol edeceksiniz arkadaşlar ve ilerliyor olacaksınız. True false'a da ABC yazıp girdiğimde de yine onda da geçerli şey bir boolean değil. Bu arada boolean diye geçer. Bu true false dediğimiz 1 ve 0 alabilen veri türüne boolean veri türü denir. O da bu şekilde gerekli bir geçerli bir boolean değeri değil dediğinde hemen 1 0 alan kolonları kontrol edip bakıp gerekli düzeltmeyi yapacaksınız. Bu sefer 0 yazayım, yaşı gireyim, maaşı geçeyim. Evet, gördüğünüz gibi bu sefer false'a çevirdi. Yine ikinci bir kayıtımı da işlemiş oldum. Bu işlem veri giriş işlemi. Bu şekilde SQL Server üzerinde sağ tıklayıp tabloyu Edit Table, Edit Top 200 Row diyerek yapabilirsiniz. Ya da bunun bir de sorguyla yapılışı var. Sorguyla yapmak için de yeni bir sorgu penceresi açıyorum arkadaşlar. Yukarıdan New Query'e basıyorum. Sorgu şekli de şu şekildedir. Insert into cümlesiyle başlarsınız. Insert edeceksiniz. Nereye? Hangi tabloya? Users tablosuna. Ve sonra da kolonları bunun yanına yazarsınız. Tablonun kolonlarını. Bu kolonları şuradan columns bölümünü açıp Tablonun bakın alt klasörün altında kolonlar kısmını açıp kolonların adlarını, veri türlerini boş geçilip geçilmeyeceği bilgisini de görebilme şansınız var buradan. Hatta kolon adını, kolonu seçip sürükleyip bırakırsanız buraya adını yazacaktır. Köşeli parantezler hani kolon adında boşluk varsa bunu o boşluğun boşluk olarak algılanmasını, hata vermemesini sağlamak içindir. Ama zaten boşluk kullanmıyoruz arkadaşlar. Tablo adında da, kolon adlarında da, database adlarında da, başka nesnelerin adlarında da lütfen buna özen gösterin. Çünkü gerçekten bununla ilgili yazılım tarafında da çok büyük sorunlar çıkabiliyor. Ya da en azından zorluklar diyelim. Köşeli parantez silseniz de sıkıntı olmaz ama bazı kelimelerin renklenmesinden SQL tarafında o kelimenin özel bir anlamı, bir komut gibi bir anlamı olabilir. Aynı create kelimesi, insert kelimesi gibi. Bu gibi durumlarda yine köşeli parantezi koyarak bu o amaçlı bir keyword, anahtar kelime değil, bir kolon adıdır, isimdir şeklinde algılamasını sağlayabilirsiniz. Sırayla kolonları veya sırasını farklı bir şekilde girebilirsiniz kolonlarını arkadaşlar. Virgül koya koya gidiyorum. Ekliyorum. Şöyle bir çıt küçülteceğim. İstediğiniz gibi alt satıra geçmekte özgürsünüz. Tab tuşuyla şöyle geniş boşluklar bırakabilirsiniz. Evet. Bu işlemden sonra da değerler için values diyorsunuz ve yine parantezleri açıyoruz. Bu sefer değerleri yazıyor olacağız. Yukarıdaki kolon sıranız nasılsa bu şekilde yazmanız gerekiyor ve vermeniz gerekiyor. Metinsel ifadeleri tek tırnakların arasına yazıyoruz arkadaşlar. Metin ifadelerini. Murat 2 diyeyim şuraya. E-mail'i şöyle geçeyim arkadaşlar. Telefonu 1 2 3 4 5 6 diyelim, geçelim. Doğum tarihini, tarih formatlarını da yazarken yine tırnakların arasına yazıyoruz. İlk başta şu şekilde deneyelim. True false'ları tırnaklı değil, 1 ya da 0 olarak yazıyoruz. Yaş yine aynı şekilde 1 ya da 0 olarak, özür dilerim, direkt tırnaksız olarak yazıyoruz. Yine integer age burada tiny int'ti. Küçük int. Çok küçük integer tam sayı. Salary de int'ti. Tam sayı değeri büyük. İşte onu da şöyle yazalım. Yazdıktan sonra bu sorguyu çalıştırmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Hatta şurayı geri çekeyim şöyle.
Daha düzenli gözüküyor en azından. Bütün sorguyu bakın görüyorsunuz. Insert into cümlesi standart, bunu yazıyoruz veri ekleme işleminde. Sonra hangi tabloya olduğunu parantez açıp kolonlarının listesini virgüllerle ve buraya verdiğimiz kolon listesi sırasında values deyip değerlerine giriyoruz ve seçip kodumuzu execute dediğimizde aşağıda bir mesaj bizi karşılıyor. Bir satır etkilendi. Yani bir satır insert oldu. İstediğimiz kadar insert edebiliriz. Her execute'e bastığımızda arkadaşlar SQL aynı veriyi gönderip göndermediğinize bakmaz, onu önemsemez. Sen veri ekle diyorsundur, o da ekliyordur. Bu kadar. Tabloyu sağ tıklayıp Edit Top 200 Row dediğimizde daha önceden şurada açıktı pencere, onu bir kapatayım. Açık olan pencereyi geri açabilir. Tekrar kapatıp tekrar açın arkadaşlar. Edit Top 200 Row dediğinizde sağ tıklayıp yapılan veri girişlerine bakın. Defalarca bastığım için çokladığını görüyorsunuz. Ama başarılı bir şekilde tabloya eklemiş kayıtları. İşte ister buradan görerek elle sanki Excel kullanıyormuş gibi yapın, ister bu şekilde komut sorguyu yazarak SQL üzerinde aslında menüden yaptığımız her şeyi kodlarda da yapabildiğimizi görüyorsunuz arkadaşlar.